miydi? Zaten notlara yansımıyor. Ayrıca çözdüğüm sorular doğruydu.
Kes sesini!
Gerçekten saçmalık.
Süreniz doldu. Getirin şu kağıtları, getirin. Kızım senin adın neydi?
Berra.
Bera. O nasıl isim, tövbe estağfurullah. Annem baban çok düşündü mü o ismi koyarken? Bera.
Bera değil, Berra.
Bera. Kopya çeken adı neydi?
Ebu Bekir Sıddık.
Siz ikiniz basatsınız, rezilsiniz. Sudenaz. Diğerlerini toplasak zaten. Adlarınızı söyleyin bana.
Mine.
Berkcan.
Ela.
Bir tane iyi var, o da şu zavallı çocukcağız. Adı neydi senin?
Bartu.
Evet, şimdi teneffüs zamanı. İyi kategorisinde olanlar teneffüse çıkabilir.
Bu durumda o ben oluyorum.
Çık çocuğum sen, evet.
<laughs>
Değişik lan bu.
Geri kalanlar sınıfı temizleyecek.
Ne? Nasıl yani? Bir dakika. Baya baya sınıfı mı paspaslayacağız?
Evet canım, beğenemedin mi? Al şunu.
Ay abi şaka mı bu? Bize yaptırdığı şeye bakın. Evde temizlik, okulda temizlik. Kül kedisi miyim ben?
Bana bakın, geldiğimde bu sınıf pırıl pırıl olacak. Yoksa ben size yapacağımı bilirim. Hadi işinizin başına.
Yeni gelen hoca Fitnat cadısından bile daha şeytan değil mi?
Hayatımda daha küçük düşürülmüş hissetmemiştim. Bizi hizmetçisi gibi kullanıyor resmen. Ne yapıp edip bu kadından kurtulmalıyız. Fitnat Hoca ne zaman dönecek? Her şeyi anlarım ama saçma sapan bir şey yüzünden sınavımı iptal etmesi, bunu asla anlayamam. Şimdiden Fitnat Hoca'yı özledim.
Bir planım var ve hepimiz bu plana sadık kalırsak bu hoca bir gün bile burada barınamaz. Öncelikle sınıfı hocanın istese de hiçbir şekilde ders işleyemeyeceği bir hale getireceğiz. Akıllı tahtanın fişini çekeceğim ama takılı gözükecek.
Birazcık çekelim ucundan, evet. Yazan tahta kalemini yazmayanla değiştireceğiz. Ve son olarak
Bize çözdürebileceğin kitap kalmayınca ne yapacaksın bakalım?
Bartu geç oğlum, sınıfın zekisi, sevdim seni.
<laughs>
Evet, herkes çenesini kapalı tutsun. Dersimize akıllı tahtadan devam edeceğiz. Şşt, oradaki sen kalk bakayım, bana kahvemi getir.
Ne? Ben mi?
Yok ninem. Hadi kalk kalk kalk. En azından bir işe yararsın.
Bu kadarı da çok fazla. Seni doğduğuna pişman edeceğim.
Şimdi derse geçeceğiz. Çıtınızı bile çıkardığınızı duymayayım.
Çıt.
Kim yaptı onu?
Çıt.
Kim yaptı onu dedim. Siz daha benim diğer yüzümü görmediniz. Ama durun. Ben size göstereceğim. Bugün okul 4'te değil. Sizin için ekstra etüt var. 6'da bitecek.
Yok artık. Orasını göreceğiz.
Bir şey mi dedin oğlum?
Yok hocam, ne diyeceğim?
Allah Allah. Bu niye bağlanmıyor? Şuna kalk oradan kurcala şunu bakayım hadi.
Hocam projeksiyon çalışmıyor. Hocam o bozuk ya. <laughs>
Allah Allah, bir bu eksikti. Alo merhaba, sınıfın tahtası çalışmıyor. Bir bakar mısınız size zahmet?
Merhaba hocam, ben bilgi işlemden geliyorum. Tahtada bir sorun varmış galiba.
Merhaba, buyurun siz bakın.
Hocam sizin bilgisayar bağlantınızda bir sorun yok. Şu anda tahtayı algılaması lazım ama tahtayı görmüyor. Ben bir şu projeksiyona bakayım. Hocam ben bilgi işlemdenim ama hiçbir şey anlamadım. 5 dakika geçti bile. <laughs> İsterseniz hemen bir müdürü arayalım, müdür gelsin.
Aa, arayın tabii canım.
Ortalığı karıştırdık oğlum. Müdür diyor lan.
Sessiz.
Rahatsız olmayın çocuklar. Ne olmuş, bozulmuş mu?
<laughs> 10 dakika geçti lan. <laughs> Tamam müdür hanım, ben baktım ama şu anda hiç bilmiyorum yani. İsterseniz yetkili servisle falan konuşalım.
Allah Allah. E tamam o zaman arayalım, gelsinler baksınlar. <laughs>
Müdür hanım, isterseniz ben dersime normal tahtadan devam edeyim. Onlar da geri kalmak istemeyin. Çocuklar da derse çok ilgili zaten. Sonrasında akıllı tahtayı çözeriz. Şimdi dersin süresinden kaynamasın.
Hocam tabii ki sizin gibi ders aşkıyla yanıp tutuşan hocaları kadromuzda görmek büyük keyif. Kolay gelsin, iyi dersler çocuklar.
Ne yaptığınızı bilmiyorum ama hiç kimse benim ders işlememe engel olamaz. Küçük ucubeler. Yeni yeni yöntemlere ne gerek var? Alacaksın kalemi, yazacaksın. Başlıyoruz. Aa. Beni bu şekilde durdurabileceğinizi mi sandınız? Hiçbir şey bugün ders işlememe engel olamaz. Köylerden işleyeceğim. Ha! Kim ıslattı bunları? Allah'ın cezaları!
Hocam biz hiçbir şey yapmadık. Ayrıca herkes çok iyi bilir ki ben ders işlemeyi çok severim. Evet hocam, biz ne yapabiliriz ki zaten?
<laughs> Değil mi yani?
Kes dedim, kes! Çıkarın defterleri. 40 sayfa özür yazısı yazdıracağım.